Balıkesir Gençlik Merkezi. Balıkesir'de gençliğin adresi.
Balıkesir Gençlik Merkezi Güzel Sanatlar Atölyesi Fotoğrafçılık Kulübü olarak bugün sizlere fotoğraf makinesi hakkında kısa bilgiler vereceğiz. Makine gövdesi ve objektif olarak iki parçadan oluşur. Makinemizin objektifi ve gövdesi. Makine gövdesi içerisinde fotoğrafı çekmemizi sağlayan şu içerisinde görmüş olduğunuz bir ayna var arkadaşlar. Objektiften gelen görüntüyü lensin içerisinden şu aynadan yansıtarak vizörden bizim görmemizi sağlıyor. Deklanşöre basarak görmüş olduğumuz objeyi fotoğraflamamıza yarıyor. Arkadaşlar makine üzerinde, body üzerinde farklı farklı parçalar var. Onlardan da bahsedeyim sizlere. Şu görmüş olduğunuz yer fotoğraf makinesinin açma kapama on off düğmesi. Mandal çektiğimizde açıp kapatıyor. Üstünde görmüş olduğunuz şu düğmenin adı deklanşör. Yarım bastığınızda objeyi netler ve tam bastığınızda da fotoğrafı çeker arkadaşlar. Şurada e, program kadranı dediğimiz farklı farklı programları kullanabileceğimiz kadranlarımız var. Bu şekilde hangi programda fotoğraf çekmek istiyorsak e, bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Şuradan enstantane ayarını yaptığımız ve diyafram ayarını yaptığımız bir kadranımız var. Ve farklı farklı tuşlarımız var arkadaşlar. Bunları da fotoğraf makinesini kullanarak kullandıkça göreceğiz. Arkadaşlar ilk dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Evde.